Hadi vursana. Ha? Hadi hadi.
Lan oğlum, lan oğlum git.
Hadi hadi vur. Vur. Vursana.
Lan git.
Ha? Ne oldu? Yemiyor mu? Ha? Vuruyor mu sırtına? Niye vurdun?
Oğlum git dedi, gitmedin işine. Yersin tokadımı, hadi gözüm ikide. Aldım mikimi bak yine elime. İlk diz bu da, hadi coşarak dinle. Sanalda rapçiyim diye takılanlar geçip karşıma havada atarlar. Rap mi yapıyorsunuz lan asalaklar? Adam olmazlar bu geri zekalılar. Bu disim sizi içten içe yaralar. Ağlayıp zırlar bak şimdi bunlar. Zaten ses yok, it gibi avlar. Kemiğini verince hemen de yavşar. Agresifim ben, çekemeyen varsa buyursun haydi geçsin karşıma. Sakın ha dostum kendini kasma, sonra sıçarsın sen de altına. Düşünmeden geçiyor mik başına, varsa hepsi de saçma. Uydurur sözleri aynı da olsa boş ver kanka, at hadi sanala. Oğlum bak git dedim bu rapte, dinlemeden geldin sen üstüme. Tekmeyi vurdum oturdu ibne, fazla konuşmadan oturdu yerine. Gelelim bu disin son sözlerine, özel birine değil böyle biline. Yazdığım sözler sanal itlerine, bırak bu işi sen yapamıyorsun işte.